Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Ukrayna cephesinde Batı'nın, özellikle NATO'nun iri ülkelerinin Rusya lideri Vladimir Putin'in kırmızı çizgilerini bir tık daha geriye yatma ve hatta Rus yönetimini hem alanda hem savaş alanında hem de siyaseten köşeye sıkıştırma politikaları son derece kararlı bir şekilde devam ediyor. Son 24 saatte 3 ayrı önemli isimden, batılı, 3 ayrı önemli isimden gelen mesajlar esasında bende şu tür bir izlenim bıraktı. Batı ne yaparsa yapsın, olayı nereye kadar götürürse götürsün, Rusya lideri Putin'in bir 3. Dünya Savaşı başlatacağına ve hele hele tatbikatlar yaparak falan sergilediği nükleer silahlarına başvuracağına inanmıyor. Şimdi bir yanda Kremlin'de büyük bir sessizlik var ama öbür yanda buradan yapılan açıklamalarda da müthiş bir kendine güven ve Rusya bize bir şey yapamaz havası var. Ben bunu tehlikeli bulurum. Çünkü sonuç itibariyle biliyorsunuz, yani uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bir fareyi bir evin içinde kovalarsınız ve o bir köşeye sıkışır. O köşeye sıkıştığı an itibariyle o kovalama sürecinin dışında çok dikkatli olmak zorundasınız. Sonuçta kuduz aşısı yeme ihtimaliniz çok yükselir. Niye? Köşeye sıkışan bir fare son atakla saldırır. Böyledir bu işler. O yüzden Rusya gibi çok güçlü savunma sanayi altyapısına sahip ve çok güçlü nükleer silahlara sahip bir devletin bu şekilde hem ekonomik ve mali açıdan hem de askeri açıdan bu şekilde sıkıştırılması ve ondan gelen cevapsızlık hali dikkat çekici. Bakın, Almanya çok şaşırttı tabii Rusya'yı. Çünkü Almanlar her zaman Rusya'ya karşı çok dikkatli bir politika izlediler Soğuk Savaş yıllarından bu yana. Almanya Başbakanı Olaf Scholz diyor ki, bu konuyu çok detaylı olarak görüştük, analizlerini yaptık, Rusya'nın durumunu inceledik, vardığımız sonuç Rus ordusunun Rusya topraklarında vurulmasının bir savaş tırmanması yaratmayacağıdır. Yani diyor ki biz buna karar verdik, yolluyoruz, füzeler düşüyor.
Bunun bir böyle hani dünya savaşı düzeyinde bir gerginlik yaratmayacağına inanıyoruz. Çünkü burada Suriye'ye tek taraflı bir saldırı söz konusu değil. Rus ordusu Harkov'a saldırıyor. Ukrayna ordusu da Harkov ve tüm topraklarını savunuyor. Harkov büyük bir şehir. Ancak saldırgana yerinde ve zamanında müdahale edilirse gerçek anlamda savunulabilecek bir şehirdir. Almanya yaşanılan her yeni gelişme sonrasında stratejik değerlendirme yapma ve yeni kararları uygulamayı sürdürecektir diyor. Yani diyor ki ben artık RUSYA'dan 2,5 yıl önce olduğu kadar korkmuyorum. 2,5 yıl önce bu harekat ve savaş başladığında Alman başbakan ve Alman politikacılar Rusya'yı kızdırmamak için ne ellerinden geliyorsa onun yapılması gerektiğini inanarak davranıyorlardı. Şimdi davranmıyor. Ben diyor ben artık değiştim diyor. Bakın İngiltere Genelkurmay Başkanı, bu adamdan daha yetkilisi var mı? Amerikan-İngiliz İttifakı'nın askeri kurmaylarının 2 numarası. Bu adam konuşuyor. Oramiral Tony Radakin. Diyor ki Rusya lideri Vladimir Putin NATO ile bir savaş istemiyor. Aynı zamanda Putin bir nükleer savaş da istemiyor. Bunun yanında NATO'nun gücü nedeniyle Rusya karşısında büyük bir üstünlük sahibiyiz. Yani diyor ki biz diyor istediğimizi yapabiliriz o çünkü buna diyor cevap veremeyecekti. Bakın bir yere gidiyoruz. Bir yere gidiyoruz. Şu anda yaşanılanlar çok hızlı bir küresel çatışma yaratacak düzeyde değildir. 1930'ların sonlarında artan çok ciddi ve büyük tehditler ve bir dünya savaşına nasıl girdiğimizi göz önünde bulundurmalıyız. Bu nedenle günümüzde sürekli bir dünya savaşı söylemi işin sulanmasına yol açar. O kadar emin adam. Dünya şu anda geçmişe göre daha tehlikeli ama bunun yaşanmasına izin vermemeliyiz. Rusya bazı taktik ilerlemeler gerçekleştirse de her seferinde üçüncü günde durmak zorunda kalıyor. Üçüncü gün yani bu şey darbu mesel olarak. Bu aynı zamanda ekonomilerin de savaşı, lojistik imkanların savaşı ve sanayi üretiminin savaşı ve siyasi kararlılığın savaşı. Yani diyor ki ekonomisi zayıf, lojistiği zayıf, sanayi üretimi zayıf. Bunlar zayıfsa öbür taraf güçlü olması mümkün değil. Taktik ilerleme sağlıyor, elinde tutamıyor diyor. Kim diyor bunu? İngiltere Genelkurmay Başkanı.
En yetkili ağızlardan biri. Ben Ukrayna'nın bu savaştan güçlü çıkacağına inanıyorum diyor. Demek ki planları belirlenmiş. Hiç kimse parmağının arkasına saklanmasın. Bütün her şey planlanmış. Ve öyle yürüyor. Bakın, Ukrayna Devlet Bakanı Irina Vereshchuk diyor ki, Batılı müttefiklerin izinlerinden hemen sonra bugün Rusya topraklarındaki bir S-300 füze sistemini batılı uzun menzilli füzelerimizle ve kullanarak vurduk. Yanıyor. Güzel bir görüntü diyor. Bir de fotoğraf koymuş. Ve baktığınız zaman artık Batı'nın füzeleri bir nükleer güç olan Rusya'nın topraklarına düşmeye başladı. Bunu 2 gün önce de söyledim. Ama artık Ukrayna unsurları da bunu doğruluyor. Norveç Kara Kuvvetleri Komutanı Eirik Kristoffersen diyor ki, NATO açısından baktığımızda Rusya ile doğrudan bir savaş yaşama ihtimali 2 en fazla 3 yıla düşmüş görünüyor. Daha önceki planlamalarda bu süre yaklaşık 10 yıldı ve Rusya'nın NATO ile askeri hesaplaşma yönüne bir süre içinde varacağını tahmin ediyordu. Fakat Ukrayna Savaşı Rus savunma sanayinin güçlenmesine neden olduğu için bu durum 3 yıla inmiştir diyor. Bir yönüyle de NATO'nun askeri kurmayları Rusya ile 10 yılda mı, 3 yılda mı, 5 yılda mı, 2026'da mı, 2027'de mi savaşacaklarının hesabını kamuoyunun önünde yapmaya başlamış durumdalar. Hikaye büyüyor ve gerçekten Putin yok ortalıkta. En azından ben bu videoyu hazırladım. 4 Haziran 2024 saat 17.30 civarında hala yoktu. Hoşça kalın.